Girişimcilik Dünyası'ndan merhaba. Saatlerimiz on iki otuzu gösteriyor. Bloomberg H T ekranlarında önümüzdeki yarım saat boyunca birlikte olacağız. Girişimcilik ekosistemini konuşacağız ve değerli bir isim bizimle beraber easylogi kurucu ve genel müdürü Yücel Karadiş'i ağırlıyoruz. Yücel Bey, hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, e, şimdi aslında sizin çalışmalarınıza bakacağız. Burada e, lojistik sektörü adına önemli bir teknolojik dönüşüme e, imza attınız. Bunların hepsine bakacağız ama öncelikle biraz girişimcilik ekosistemi diyelim. Türkiye'de e, şu anda hani böyle girişimciliğin önünde şu engel var ve kalksa çok daha iyi olur her şey diyebileceğiniz acaba neler var sektörü, bu ekosistemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Türkiye'de girişimcilik e, devlet tarafından ciddi desteklenen bir ekosistem aslında. Ticaret Bakanlığı, KOSGEB, e, TÜBİTAK, Sanayi Bakanlığı, bunlardan çok ciddi teşvikler var. Yeni inovatif çalışmalar, teknolojik e, işte fikirler, bunlara e, ciddi destekler veriliyor. Fakat e, özel sektör bacağında e, girişimcilere, startup firmalarına yeterince destek olunamıyor. Gelişmiş ülkelerdeki gibi destek olunamıyor.
Ya finansal desteğin eksikliği mi söz konusu?
Finansal, evet, finansal desteğin eksikliği söz konusu. Yani siz bir fikir buldunuz, o fikre dair işte e, yatırım gerekiyor. Bunu bulmak anlamında, bu yatırımı bulmak anlamında ciddi zorlanıyorsunuz. Ama devlet tarafından güzel teşvikler var. Özellikle Ticaret Bakanlığı'nın inovasyon teşvikleri incelemeye değer. E, ciddi büyük teşvikler veriliyor. Tabii orada da daha çok ihracat odaklı, yani yurt dışına açılan hizmetlere dair teşvikler var. Ee, dediğim gibi biraz özel sektör tarafında eksiklik var, e, ihtiyaç var.
Evet, kamu tarafında biraz daha iyi destekler, teşvikler ama özel sektörde eksik diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki sizce bu bilinçle mi alakalı?
Eksik.
Yani bilincin oturmamasıyla mı alakalı yoksa finansal, yani ekonomik koşullarla mı alakalı?
Tabii biraz ekonomik koşullarla alakalı, biraz da e, kültürle alakalı, kültürün oturmasıyla alakalı. Ben Amerika'da e, uluslararası ekonomi yüksek lisansı yaptığım sırada Boston'da yaşadım. Boston'da Angel Investor, Joint Venture'lar inanılmaz gelişmişti. Fakat e, bu tabii gelişmiş ülkelerin artık ekosistemi olmuş. Yani siz bir fikir bulduğunuzda, o fikri hayata geçirmek istediğinizde bunun için çok doğal bir şekilde kolay yatırımcı bulabiliyorsunuz.
Evet.
Ama burada maalesef bu kültür henüz oluşmuş değil.
Peki yani o zaman hani hem tabii ekonomik koşullar dediniz hem de bir taraftan bir kültürün oluşmasından bahsediyorsunuz. Aslında bu programa konuk olan pek çok kişi aynı kelimeyi kullanıyor, kültür. Yani e, onun oturması sizce hani şu anda yakın gelecekte mümkün mü ve neler yapılırsa hani bu kültür dediğiniz şey oturabilir?
Evet. Ee, özel sektördeki kurumsallaşma ve finansal gücün artmasıyla bu mümkün. Yani Eğer kurumsallaşma yaşanmadığında şöyle, siz e, ciddi bir sermaye birikimi oluşturursunuz. O sermaye birikimi bir süre sonra yatırım arar. Yani yatırım yapacak araçlar arar. Fakat bizde henüz e, üretim altyapısı, buna dair fabrikaların kurulması ve geleneksel yöntemlerle e, sermayenin yol bulması e, diye bir husus var. Yani bugün Türkiye'de e, bir sermayeniz olduğunda yapacağınız şey e, üretici olmak, e, fabrika kurmak ki bu alanda da inanılmaz gelişmiş durumdayız. Yani Çin'den sonra belki de e, en istikbal vaat eden ülkelerden bir tanesiyiz. Coğrafi olarak da Avrupa'ya yakınlığımız, e, bizim ticari olanaklarımızı, ticari potansiyelimizi ciddi anlamda e, böyle e, göz kırpıyor bize. E, ama e, bizim dijital dönüşüm, e, dijital fikirlere değer verme belki bir miktar daha sonra, yani belki bir üç beş yıl sonra gerçekleşecek ki, ki o zaman sermaye biraz daha oturmuş olacak, sermaye biraz daha gelişmiş olacak ve yatırım olanakları arayacak.
Peki üç beş yıl önceye kıyasladığınız zaman acaba çok daha iyi.
Çok daha iyi.
Yani buradaki ivme hani yeterli mi?
Kesinlikle çok daha iyi.
Yeteri bir hızla mı ilerliyoruz yoksa biraz daha hızlı olabilir mi?
Ya keşke daha hızlı olsa. Düşünün ya, devlet bugün Ticaret Bakanlığı e, oyun sektörüne, yani oyun yapan dijital firmalara, programcılara, yazılımcılara destek veriyor. Ya bu on yıl evvel bunu konuşmuyorduk. on yıl, on yıl evvel böyle bir desteğin olabileceğini dahi hayal edemezdik. Bugün oyun sektörüne
Ciddi, ciddiye mi alınmıyordu yoksa hani onunla ilgili zaten çalışmalar mı yoktu?
belki onunla ilgili üst yapılar henüz kurulmamıştı. Belki yeterince çalışma yoktu ama bugün Türkiye'de oyun sektörüne, programcılara, yazılımcılara inanılmaz güzel destekler var. Ticaret Bakanlığı bunu çok önemsiyor ve çok ciddi destekler veriyor.
Evet, e, yazılımcı konusuna baktığımız zaman acaba hani orada nasıl bir e, süreç var? Yani Türkiye'de <clears throat> hani girişimcilik çünkü hani biz böyle girişken bir e, ruhuz değil mi? Hani ülke olarak e, ruhumuz girişken.
Evet. Yaratıcı bir e, milletiz.
Evet, e, acaba hani bu yazılımcıların sayısı, onlara verilen altyapı vesaire onlar ne durumda?
Yazılımcı e, konusunda sayı anlamında bence e, hani bir Hindistan değiliz tabii ki. <clears throat> Ama e, ciddi iyi yazılımcılarımız var. E, ciddi böyle hani kabiliyetli yazılımcılarımız var ve bunların birçoğu, e, bu istatistik pek bilinmiyor ama e, bunların birçoğu yurt dışına hizmet veriyorlar. Avrupa'ya, Amerika'ya hizmet veren yazılımcılarımız var. Çok inovatif işler yapıyorlar. E, bu anlamda da e, aslında güçlenen bir ülkeyiz. Fakat eğitim altyapısı, istihdamın iyi organizasyonu ve planlaması bizi belki bu alanda çok daha iyi bir yere getirir. Yazılım konusuna, programcılık konusuna ciddi önem vermemiz gerekiyor. Bunun eğitim altyapısını çok ciddi güçlendirmemiz lazım. Ben E, geleceği yazılımda görüyorum, dijitalde görüyorum e, ve buna inanıyorum. Ve bu nedenle de zaten böyle bir platform geliştirdim.
Evet, e, o platformu, yani sizin geliştirdiğiniz platformun detaylarına birazdan bakacağız ama hani yazılımda e, bir Hindistan değiliz dediniz. Bir Hindistan nasıl oluruz? Yani az önce saydığınız o eğitim altyapısı vesaire bunlar mı gerekiyor? Ve hani bir e, girişimci olarak, bir iş adamı olarak bir yandan da bu konuda siz Türkiye'de çalışmalar yapıyor musunuz?
E, şöyle e, istihdamın gelişmesi, yani yazılımcı istihdamının gelişmesi bunun altyapısına bağlı. Yani siz eğer bu alanda eğitim fakülteleri, bu alanda eğitim veren kurumları genişletir, büyütür ve geliştirirseniz bu, bu alanda çok daha insan istihdam edilebilir ve e, bunlar da e, yani geleceğin dijital dünyasında yerini alabilir. Ülke olarak yerini alabilir. Ama şu an e, maalesef o istenilen noktada değil.
Evet, e, şimdi bir taraftan da hani biz Türkiye'nin hep e, coğrafi avantajından bahsediyoruz. E, ve gerçekten de Anadolu, Avrupa ve Asya arasında bir köprü görevi görüyor. Hmm. Ama dijitallik söz konusu olunca acaba Türkiye'nin o coğrafi avantajının bir önemi kalmıyor mu? Çünkü örneğin işte siz Hindistan dediniz, Amerika Birleşik Devletleri'nde herhangi bir call center'ı aradığınız zaman Hindistan'dan, yani orada bulunan birisi e, mesela cevaplayabiliyor. Dolayısıyla e, genel olarak hani yatırımlar olsun, işte bu gibi çalışma alanları olsun, biraz böyle hani coğrafi avantajın kalktığı bir döneme girmiş olduk teknolojiyle beraber, dijital dönüşümle beraber. Türkiye bu anlamda hani ihracat tabii ki çok önemli, coğrafi avantaj, konum, bunların hepsi çok önemli ama hani biraz daha sanal dünya dediğimiz ortamda nasıl bir dönüşüme ihtiyacı var Türkiye'nin acaba?
E, onu şöyle diyebilirim. Yani coğrafi avantaj hiçbir zaman kaybedilmeyecek bir avantaj. Eşyanın, malın fiziksel sevkiyatı hiçbir zaman değişmeyecek. Ama dijital dönüşümde coğrafi avantajın çok bir önemi artık kalmıyor. Bugün Amerika'da banka call center'ları aradığınızda Hindistan'dan birisi çıkıyor.
Evet.
Yani bu acayip bir gelişme. Dijital dönüşümle beraber evet e, ülkelerin konumları, bulundukları yerler e, belki çok kıymetli olmayacak ama e, fiziki olarak eşyanın taşınması ithalat ve ihracat süreçlerinde yine yerini koruyor. Ama dijital dönüşümü e, gerçekleştiren, bu teknolojiyi gerçekten böyle benimseyen ve hayata geçiren ülkeler bu işe öncülük yapacaklar. Ve önde gidecekler. Ya bugün Çin'in yaptığı gibi. Çin hem fiziksel olarak dünyanın her yerine mal sağlıyor.
E, onlarca, yüzlerce acente sahibi. E, Çin'den dünyanın her yerine binlerce konteyner gidiyor. Ama aynı zamanda dijital dönüşümü de sağlamaya çalışıyor. Elektronik ortamlarda rahatlıkla ulaşabildiğiniz platformlar yapıyor. İşte bizim de bunu yapmamız lazım. Yani bu coğrafi e, avantajı dijital dönüşümle beraber daha iyi bir noktaya getirmemiz lazım.
Yani bir harmanlamak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Aynen.
Orada teknolojiden geri kalmadan e, dijital dönüşümün de önemli bir parçası olarak coğrafi avantajımızı biraz daha e, farklı, yani ekonomi için daha avantajlı hale getirmek gerekiyor.
Evet. Aynen. Avantajlı hale getirmenin yolu diyebilirim.
Evet, şimdi lojistik sektöründe de aslında hani teknoloji hayatımızın her yerinde hayatımızı e, kolaylaştıran e, bir unsur. E, biraz önce sizin söylediğiniz gibi yani belki yani Türkiye'nin konumu hiçbir zaman önemli tabii ki kaybetmeyecek. Çünkü malların fiziki olarak sevkiyatı devam edecek.
Evet.
Bu noktada ama işte dijitalleşmenin lojistiğe entegre edilmesi önemli. Sizin de burada bir girişiminiz var. Şimdi biraz da bundan bahsedelim.
Evet.
Sizden dinleyelim tam olarak neler yapıyorsunuz?
easylogi, e, şimdi şöyle düşünelim. Biz yaklaşık iki yıl önce bu programı yazmaya başladık. Fakat e, beş altı yıllık bir e, düşünce süreci var. İki yıl evvel e, platformu kurmaya başladık. E, kodların yazılımı gibi e, yazılım süreçlerini başlattık. E, geçen ayda bu yazılım süreçleri bitti ve pilot uygulamaya geçtik. Biz aslında dijital e, pazar yeriyiz, lojistik, lojistik pazar yeriyiz. Burada tedarikçilerle, yani uluslararası taşıma yapan firmalar, depo, antrepo işiyle uğraşan firmalar, gümrük müşaviri, yurt dışı gümrük müşavirliğinden bahsediyorum. Ve e, sigorta firmaları, yurt dışı taşımacılık sigortası yapan firmaları kullanıcılarla, yani dış ticaret yapan firmalarla buluşturuyoruz. Dış ticaret yapan firmalar bizim platformumuza giriyor. Örnek veriyorum, İstanbul'dan Londra'ya bir yükü var. E, bu yükün özelliklerini giriyor. İstanbul-Londra arası karayolu çalışan bir birkaç firmaya ya da o platforma üye, üye olan firmalara bu talebi gidiyor. Talebe e, teklif veriyorlar ilgili firmalar, ama sadece ilgili firmalar teklif veriyorlar. Böylece dış ticaret kullanıcısı aynı anda online'da onlarca firmadan teklif toplayabiliyor. O firmalardan bazılarını eleme yapabilir. Çünkü firmaların özellikleri e, karşısına çıkıyor. Ondan sonra da eğer e, seçtiği bir e, fiyat varsa anlaşma sağlıyor. Biz de yani aslında bir pazar yeri görevi görüyoruz. Tedarikçi ile kullanıcıyı buluşturuyoruz.
Lojistik pazar yeri e, diye tanımladınız e, ve burada aslında biraz böyle dış ticarette uğraşan şirketlerin işini kolaylaştırabilecek e, bir, bir kolaylaştırıcı olarak yer alıyor.
Evet. Evet, kullanıcılarımız aslında evet, kullanıcılarımız aslında dış ticaret firmaları. Bunların dört e, temel hizmete ihtiyacı var. Uluslararası taşıma, depo, antrepo, gümrükleme ve sigorta. Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Ee, Türkiye'de yaklaşık dört yüz dört yüz elli milyar dolarlar seviyesinde bir dış ticaret var.
Yaklaşık kırk milyar dolara yakın bir sektörden bahsediyoruz. Uluslararası taşımacılık, e, navlun, işte e, yurt dışı gümrük müşavirliği.
Hı hı.
Bu, burada kırk elli milyar dolarlık bir pazara hizmet ediyoruz. Teknolojik olarak.
Hı hı.
Ve dünyada yapılmayan bir şey bu dört bacak, yani uluslararası taşımacılık, gümrükleme, depo, antrepo ve sigorta e, tamamının yer aldığı, yani tedarik zincirinin bütün aşamalarında en önemli noktaların yer aldığı bir platform geliştirdik. Ve online e, teklif toplayabilecekleri, online teklif alabilecekleri bir yer haline geldi. Bugün bir dış ticaret firması uluslararası taşıma yaptıracağı zaman şunu yapıyor. E, on tane ya da yirmi tane firmaya mail atıyor, teklif topluyor. Onlardan işte çalışmak istediklerini seçiyor. En uygun fiyat hangisi ise birini seçiyor ve yoluna devam ediyor. Bizse bu mail atma, onları arama ya da onlardan toplama, fiyat toplamayı tamamen ortadan kaldırıyoruz. Online bir şekilde bütün fiyatları görüyor ve firmaların özelliklerini görüyor, istediğiyle çalışıyor.
Evet, bu yani biraz böyle aslında e, hani diyoruz ya bu chat e, G P T gibi <laughs> biraz böyle hani çalışmada pek çok e, yani saatleri azaltan, e, verimliliği arttıran bir gelişme.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani sizin bu e, hayata geçirmiş olduğunuz platformda biraz buna yarıyor gibi. Peki başka nasıl faydalı olabilir? Şimdi biz hani Türkiye'nin bu coğrafi öneminden bahsederken hani bir lojistik üssü, bir lojistik hub'ı olabileceğine dair de e, hani çalışmalar yapılıyor. Bu konuda da sizce bir kolaylaştırıcı olma özelliği taşır mı?
Evet, aslında şöyle, e, Türkiye gerçekte bir lojistik üssü. Yani e, Avrupa'nın en gelişmiş karayolu nakliyesi e, Türkiye diyebilirim. Yani o anlamda biz çok güçlüyüz. Lojistik ayağımız çok güçlü.
Hı hı.
Fakat bunun teknolojik tarafını e, nedense daha önce çok düşünmemişiz. Bazı belirli platformlar var bunları yapmaya çalışan. Ama bizim yapmaya çalıştığımız şey sadece Türkiye'nin lojistiğiyle ilgili değil. Aynı zamanda dünyada e, bu sistemi geliştirmek istiyoruz ve globale yaymak istiyoruz. Yani e,
Peki bunun dünyada örnekleri var mı sizin bu?
tabii dünyada dünyada genellikle navlun tarafının örnekleri var. Yani yurt dışı taşımacılığa dair örnekler var. Ama e, bizimkinde depo ve antrepo, e, yurt dışı gümrükleme ve sigorta var. Örneğin sizin e, Londra'da, Londra yakınlarında bir depoya ihtiyacınız var. easylogi sayesinde o depoyu bulabileceksiniz. Herhangi birilerini devreye sokmanıza gerek kalmayacak.
Peki onlar mı size mesela bu depo sahipleri mi sizinle iletişime geçiyorlar yoksa siz kendiniz mi e, bu şirketleri bulup ya da işte antrepo olsun, depo olsun, lojistikçiler olsun onları siz mi kendi sisteminize dahil ediyorsunuz?
Sistem sadece güvenilir tedarikçileri kaydediyor. kaydediyor. Dolayısıyla biz, e, onun kriterleri var.
Onun peki kriteri nedir?
Bir takım e, lojistik sektöründeyseniz zaten bir takım belgelere ihtiyacınız var. İşte izinli gönderici belgesi olsun, I S O belgeleri olsun ya da e, işte Y Y S, dünyadaki adı A E O, bu gibi belgeleri parametre olarak kullanıyoruz. O belgelere sahipse T İ O belgesi, Taşıma İşleri Organizasyonu yapabilme belgesi, bu belgelere sahipse, yani güvenilirlik kriterlerini sağlıyorsa biz o firmaları sisteme kaydediyoruz. Ama bunun dışında kullanıcılar da bu tedarikçilere e, puanlama yaparak e, onları değerlendirecekler. Ve sonraki kullanıcılar için de bu yol gösterici olacak. Bizim siz...
Peki şunu ben tam anlayamadım.
Buyurun.
Yani bu şirketler size mi başvuruyor biz bu sisteme dahil olmak istiyoruz diye, yoksa siz bu e, belgeye sahip olan şirketleri seçip onları mı kendi database'inize alıyorsunuz?
Yok. Evet, bir kısım firmalar bize başvuruyorlar. Bir kısım firmaları da biz kendimiz arıyoruz. Özellikle güvenilir ve büyük firmalar, yani bu işte e, deneyimli firmaları biz kendimiz katıyoruz. Türkiye'de şu an ellinin üzerinde tedarikçi kaydı yaptık. E, yurt dışında e, Doğu Avrupa'nın en büyük lojistik firmalarından birinin kaydını yaptık. E, bu süreç biraz böyle e, kendiliğinden ilerleyen, biraz böyle bazen bizim e, harekete geçmemizle, bazen de onların bize ulaşmasıyla oluyor.
Karşılıklı oluyor.
Evet, yani platform büyüdükçe zaten e, lojistik firmalarının e, rağbetleri artıyor. E, ve biz de kayıt olalım, biz de burada tedarikçi olalım diyorlar. Çünkü buradan iş buluyorlar.
Hı hı. Evet, e, şimdi bir taraftan hani bu gibi konuşmalar, yani bu gibi çalışmalar daha doğrusu ihracat kapasitesini e, artırıcı bir güce sahip mi, ne dersiniz? Çünkü ihracat tarafı Türkiye ekonomisi için çok önemli ama bir taraftan da malum işte mesela Avrupa tarafında Avrupa ekonomisinin yavaşladığını görüyoruz. E, T L'deki e, istenilen, yani ihracatçının istediği gibi enflasyon oranında değer kaybetmiyor olması e, yine ihracatçıların e, hani Türkiye'nin rekabetini bir miktar azaltan bir gelişme oluyor. Ama bir taraftan da mesela işte Çin'in yavaşladığını görüyoruz. Dolayısıyla hani orada böyle bir nasıl bir denge oluşuyor sizce? İhracat kapasitesine baktığınız zaman ve hani bu gibi uygulamalar, dijital dönüşüm, e, ihracat potansiyelini daha da arttırıcı bir güce sahip mi acaba?
Kesinlikle sahip. E, zaten e, dijitalleşme ihracatı kolaylaştıran bir unsur. Bizim e, mottomuz da ticareti kolaylaştırır. Yani easylogi ticareti kolaylaştırır mottosuyla e, hareket ediyoruz. E, dijitalleşme ihracatın daha hızlı yapılabilmesi, tedarikçinin daha hızlı bulunabilmesi, hatta yurt dışında tedarikçi bulunabilmesi adına da e, müthiş kolaylıklar sağlıyor. Örnek veriyorum, siz e, buradan Amerika'ya bir mal satıyorsunuz. Amerika'da kapı teslim mal göndereceksiniz. E, D D P yapacaksınız. Yani Amerika'da gümrükleme yapmak suretiyle teslim edeceksiniz. İşte easylogi orada sizin kapıdan kapıya bütün işleri yapmanızı sağlıyor. Ve bir, ve bir tek tıkla e, orada bir tedarikçi bulmak zorunda kalmıyorsunuz. Ben bundan yaklaşık dört beş yıl evvel, biz aynı zamanda gümrük işleri de yapıyoruz.
Özbekistan'a mal satmak isteyen e, bir ihracatçıyla görüşmüştüm. Bana dedi ki Özbekistan'da bir gümrük müşavirliği firması e, bulabilir miyiz? Neden? Çünkü kapı teslim söz vermiş e, müşterisine.
Hı hı.
İşte böyle bir durumda e, herhangi birisini aramanıza gerek kalmayacak. O ülkedeki tedarikçi zaten bu sisteme üye olacak. Eğer genişletebilirsek, eğer büyütebilirsek ve güvenilir tedarikçileri buraya kaydedebilirsek bizim ihracatçılarımız e, mal sattıkları ülkede de tedarikçi bulabiliyor olacaklar.
Dolayısıyla ihracat kapasitesine de bir katkı sağlayacak diyorsunuz.
Evet. Sağlayacak, evet.
Peki hani lojistik ve dijitalleşme dedik, az vaktimiz kaldı ama eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda acaba? Hani önümüzdeki dönemde mesela hedef, yeni hedef, yeni yatırımlar vesaire olacak mı?
Ee, önümüzdeki dönemde EasyLogi'nin e, diğer fazlarına geçeceğiz. Yapay zeka ile e, donatmayı planlıyoruz. Örnek veriyorum, easylogi kullanıcıları dış ticaret yapan firmalara e, kendi müşteri e, portföylerindeki ilgili ülkeler için kampanyalar geliştireceğiz. Ve onlara e, bizim platformumuz e, algoritmalar oluşturmak suretiyle bir takım e, bilgilendirmeler yapabilecek, kampanyalardan bahsedebilecek. E, mesela Türkiye'deki nakliyecilerin en büyük sorunlarından birini çözüyor olacağız.
O da dönüşümler.
Dönüş yükleri. Evet, Avrupa'ya mal, sat, e, mal satıldı. Bizim nakliyecilerimiz malları götürüyor fakat dön, dönerken araçları boş oluyor.
Hı hı.
İşte bu araçları biz doldurabileceğiz. Çünkü online'da platform üzerinde e, müşteriler diyecekler ki işte X nakliyecinin aracında yer var. Rahatlıkla onunla kolay pazarlıklar yapabilecekler. Ve iyi, aynen öyle, aynen öyle.
Arz ve talebi dengeleyeceksiniz böylelikle.
Fiyat yakalayabilecekler. İyi fiyatlar yakalayabilecekler.
Evet, e, teknolojinin gerçekten hani her alanda hayatımızı kolaylaştırdığını bir kez daha görüyoruz.
Evet. Evet.
Çok çok teşekkürler e, vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
easylogi kurucusu ve genel müdürü Yücel Karadiş bizimle beraberdi girişimcilik dünyasında. Böylelikle programımızı noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.